Serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Birinci bölümü izlemeyenler için şu an videonun linki sağ üstte belirmiştir diyeyim ve hızlıca videoya başlayalım. Önceki bölüme ufak bir hatırlatma olması amacıyla şunları söyleyeyim. Ayda gözcü öldürülmüş, Uatu'nun iki gözü ve cephaneliğinden galaksileri yok edebilecek silahlar çalınmıştı. Avengers da bu cinayetin arkasında kim var diye araştırmaya başlamıştı. Ayrıca gizemli bir adam 3 farklı grup oluşturup 3 farklı ize bu grupları göndermişti ve bölümün sonunda iki kötü adama ve ellerinde tuttukları gözcüye ait bir göze şahit olmuştuk. İşte kötülerin bu mekanından yerin derinliklerinde bir yere geçeriz. Kara Panter ve ekibi katil için kendilerine verilen izi aramaktadır. O sırada burada yaşayan Moloidlere rastlarız. T'Challa ve Emma Frost onlar hakkında konuşurken Ant-Man kusmamak için direnerek radyasyonun kaynağını aramaktadır. Burası dünyanın merkezinde yer alan devlerin ve canavarların gizli mezarlığıdır. Emma Kara Panter'e buranın gözcünün katiliyle bağ olduğundan nasıl emin olduğunu sorar. O da gerçekler elimize geçtiğinde emin olabiliriz der. Ve emin olduktan sonra buradaki iz bizleri başka nereye götürecek hep beraber göreceğiz diye de ekler. Onlar bunu konuşurken Ant-Man ölü bir yaratığın kafasında yaptığı araştırma sırasında bir şey bulur. Yüzeyde New York'ta ise Kaptan Amerika, Örümcek Adam, Natasha ve Wolverine birini kovalamaktadır. Nick de onları uçan aracıyla takip eder. Kaptan bu sırada arka kapıyı gözleyen biri olup olmadığını Fury'e sorar. O da ne arka kapısı, 49. kattasın demeye kalmadan binadan bir akılsız fırlar ve Nick'in kullandığı araca biner. Kaptan takip ettikleri şeyin binadan atladığını söyler ve gözlerin onun üzerinde mi diye de Nick'e sorar. O da tek gözüm var ama evet onu gayet iyi görüyorum der ve aracın arka koltuk savunmasını çalıştırır. Arabadan çıkan kablolar Mindus'ı yakalar. Canavar da bırak beni, koşmam lazım, zihnimden kaçmalıyım der. Debelenmesiyle savunmayı aşmak üzeredir. Nick de onu vurur. Ancak akılsız olan bundan etkilenmez. Ve ayda günahı ilk kez öğrendim. Kimse ilk günah için ölmeyi hak etmez değil mi diye Fury'e sorar. O da canavara gözcüyü öldürdüğünü kabul ediyorsun o zaman der. O ise hala göze bakmaya dayanamıyorum. Neden koşmama izin vermiyorsun diye konuşmaya devam eder. Nick ise rahatına bak diyerek koltuğunun altındaki jetleri çalıştırır ve araçtan ayrılır. Sonra arabanın yanında uçmaya başlar. Nick araçta bağlı kalmış canavara cehenneme gitme hakkın var. Bir sorun bir isteğin var mı diye sorar. O da cehalet talep eder. Beni yeniden akılsız yapın der. Nick arabadaki tüm sistemleri kapatır. Ona veda edip ateş eder. Bu Betty'nin son uçuşu olur. Tüm ekipler Doğu Nehri'ne düşen araca yönelir. Yenilmezler Kulesi'nde Tony, umarım akılsız canavarı canlı bırakmışsındır der Nick'e. O da ona dilerim yaşıyordur. Yoksa arabam boşu boşuna yok olmuş olacak diye cevap verir. Ayrıca akılsız için kulede vibranyum büyücü hazırlanmış Bir telepat çağrılmıştır. Bir de Doktor Strange'i getirmek isterler ama ona hala ulaşamıyorlardır. Haberlerde ise dünün ardından bugün de bir Mindless One'ın ortalığı karıştırdığı, yenilmezlerin ona hemen müdahale ettiği söylenir ve süper kahramanların şehrin sokaklarında görüldüğünden Thor ve Kaptan Marvel'ın dışında şimdi de Örümcek Adam ve Daredevil'ın geldiğinden bahsedilir. Tony de bir gün önceki Mindless'ın kendini öldürdüğü nihai yok edicinin tek olduğunu ve normalde gözcünün üstünde bulunduğunu belirtir. Bu akılsızlar gerçekten cinayetin şu an birinci şüphelileridir ve Strange'in bölgesinden oldukları için onun yardımına ihtiyaç duyarlar. Bruce Banner da bu akılsızların başka boyuttan olmalarından dolayı bir çeşit enerji imzası izole edebileceğini, böylece dışarıda olabilecek diğerlerini takip edebileceklerini belirtir. Stark ise son 3 gün içindeki uzay temelli gözetim görüntülerini tamamen incelemiştir. Dünya ve Ay arasında onaylanmış hiçbir uçuş yoktur. Ancak Tony yine de bir tane bulmuştur. Altından yapılmış gibi görünen işaretlenmemiş bir gemi Ay'ın mavi bölgesinden, yani gözcünün üstünün olduğu yerden ayrılıp dünyaya doğru yol almıştır. Bruce da ona pantolon giymesini önerir. Tony ise bir katil arıyoruz. Senin derdin pantolon. Lütfen profesyonel ol der. Tony her zaman Tony. O sırada akılsızın yakalandığı söylenir. Yaratığın ruh hali sorulunca karşıdan o sanki ağlıyor gibi diye yanıt verilir ve sorgu hücresi sorgulama için onu bekler. Ancak hala Strange'e ulaşamıyorlardır. Çünkü o sırada doktor Punisher'la birlikte başka bir boyuttadır. Punisher fazla açıkta olduklarını söyler. Bu durumdan rahatsızdır. Strange de buranın insan yiyen gölgeler diyarı ve açık alanların en güvenli yer olduğunu belirtir. Doktor ayrıca özel kuşlar yaratmıştır. Bunlar cinayete kurban gidenlerin kokusunu dünyalar ötesinden alabilirler ve burada böyle cesetler varsa bu kuşlar onları bulacaktır. O an kuşlar bir şey bulur ve Punisher tepki veremeden oraya geçiş yaparlar. Vardıklarında Frank bir dahakine yürüyelim der. Doktor Strange canavarı tanıtır. Bu antik dünyanın canavar kralıdır. Yıllardır buradadır. Steven ona dur dese de Punisher canavarın bedenine dokunmaya başlar. Bir yara arıyordur. Doktor Strange de böyle bir şey silahla öldürülemez. Sessiz ol da büyüyü bulayım der. Ancak o sırada Frank yarayı bulmuş ve kocaman bir mermiyi ortaya çıkarmıştır. Dünyaya daha önce gördüğümüz akılsızlarla dolu mekana döneriz. Mindless One'lar düşüncelere dalmıştır. Şeker bir sebze değildir diyerek Gertrude Stein'dan alıntı yapmaya başlarlar. Gizemli kötülerden kadın olan bu değişimi dinlemeye artık katlanamadığını açıklar. Elinde göz olan diğeri ise onların ve kendilerinin evrimleştiğini söyler. Kadın bu kez de 3 gündür uyumadığını ama bir Mandroid'le güreşebilecek gücü içinde hissettiğini söyler. Karşısındaki de bunun iyi olduğunu, geldiklerinde tüm bu güce ihtiyacı olacağını belirtir. Ayrıca hepsini pencereden uzak tutmasını söyler. Çünkü Avengers sürekli etrafta uçup duruyordur. Kadın sonunda belli olur. O Exterminatrix'tir. Akılsızlara ne söylerse söylesin Onu dinlemiyorlardır. Artık üzerlerinde pek kontrolleri kalmamıştır ve kaçan biri artık yenilmezlerin elindedir. Kafasında bir örtü ve elinde göz olansa o zaman düşündüğümden daha önce gelecekler der. Kadın onun devamlı bunları dediğini ama kendisinin ise sürekli o aptal göze baktığını belirtir. Diğeri de gözün içinde dışarı çıkmak isteyen şeylerin olduğunu ama onu nasıl açacağını bilmediğini söyler. O sırada hasta yatağından Doktor Midas doğrulur. Midas'ın çocuğu olmadığı için bir evlat edinmiştir. O Exterminatrix'tir ve onun durumu gittikçe kötüye gidiyordur. Kafasında örtü olan onun değiştiğini söylese de kızına göre o ölüyordur. Örtülü adam Midas eğer değişim için zayıfsa onu geride bırakmaları gerektiğini söyler. Exterminatrix de bu sözlerin üzerine silahını onun başına dayar. O da beni vursan da vurmasan da boğulacak der. O sırada kadın panikle onu bırakır ve gider. Örtülü de camın önüne gelerek kadının son kurşuna kadar ihtiyacı olacağını kendi kendine söyler. Binanın dışında akılsızların ve katillerin dikkatine diyen Tony'nin sesi duyulur. New York'taki süper kahramanlar ve dahası tarafından etrafınız sarıldı. Teslim olun diyerek sözlerine devam eder. Thor yıldırım hazırlanırken Tony gök gürültü sesine kadar vaktiniz var der. Thor da Stark'a ya da akılsız küçük tanrılarınızla barışın diye ekleme yapar. Binadaki enerjilere bakılırsa burada çok sayıda akılsız vardır ve bir tanesinin şehre yaptıklarına bakılırsa binanın acilen boşaltılması gereklidir. Yapının altında yer alan Steve de olabildiğince hızlı şekilde içeridekileri tahliye etmektedir ve Kızılötesi'nin onlara gösterdiğine göre binada sadece akılsızlar yoktur. Orada başka hedefler ve bolca silah da yer alır. Exterminatrix silahlanıyordur. Akılsızlara da dışarıdakilere saldırmalarını emreder ve hemen ardından binadan hep birlikte sıçrarlar. Kötülerin direnişi başlamıştır. Kadının amacı babasının kaçabileceği zamanı yaratmaktır. Bunun için Avengers'ı oyalar. Ayrıca örtülü olana da babasına şanlı bir şekilde öldüğümü, Thor'un kanını akıttığımı söyle der. Adamsa Midas'ı merdivenlerden indiriyordur ve kadına gözü açabilirsem ölmene gerek kalmayacak sözünü verir. Kadın son öfkeyle sana da göze de lanet olsun. Bizi bulduğun güne lanet olsun. Umarım göz seni kanser yapar. Şimdi sus ve kaçın diye çıkışır. O sırada bir hava aracını düşürür. Araç düştükten sonra kötüler yere iner ve kadının önce güzelleri öldürün emriyle birlikte rakiplerine koşmaya başlarlar. Diğer tarafta da süper kahramanlar onlara doğru atılmıştır. Merdivenden inerken Midas yüzünün patlamak üzere olduğunu söyler. Ayrıca örtülünün her gece gözle konuştuğunu duyduğunu belirtir. Gözün ne yaptıklarını bildiğini, bu nedenle ondan kurtulması gerektiğini söyler. Gözü elinde tutansa onun her şeyi bildiğini ve onları kurtaracak şeyin de aslında bu olduğunu açıklar. Dışarıdaysa Exterminatrix'in dayanacak pek hali kalmamıştır. Örtülü olan bu gözün her şeyi gördüğünü, olan ve olabilecek tüm sırları bildiğini söyler. Ancak sorun bu bilgilere ulaşmadadır. Midas göz ne diyor diye sorar ona. O da bir şey demiyor aptal. O yalnız bir göz. Sadece beni izliyor der. Midas'ın kızı ise mağlup olmuştur. Avengers onun etrafındadır.
Akılsızların çoğu öldürülmüş, Exterminatrix de kelepçelenmiştir. O sırada kahramanlar yine vaziyet alır. Örtülü olan ve Midas onlara yavaş yavaş yaklaşmaktadır. Gizemli adam gözle konuşur. Ona hala gözcüye aitsin değil mi? Hala dünyadaki değişimi görmek istiyorsun. Hala izlemek istiyorsun der. Ama artık görmek için onlara ihtiyacı vardır. Onların da görmesine ihtiyacı vardır. Luke Cage ellerindeki gözü fark eder. Steve de onu yavaşça yere bırakıp çekilmelerini ister. Nick de onların katil olup battıklarını söyler. Örtülü olansa onların katil olmadıklarını, bunun da artık bir göz değil, sırlarla dolu bir bomba olduğunu söyler ve her bomba gibi o da patlayacaktır. Adam gözü havaya kaldırır ve kafasındaki örtüyü çeker. O The Orb isimli süper kötüdür. Olaydan haftalar öncesine döneriz. Orb sık sık gördüğü bir rüyayı anlatmaktadır. Ay üzerinde bir malikane görür. Sahibiymiş gibi içeri girer. Orada kalmak istese de uyanır. Uyandığı gibi de yatağının yanında başta tanrı olduğunu ama sonra kıyafetinden dolayı öyle olmadığına karar verdiği, konuşmadan onu izleyen uzun kel adamı görür. İlk önce onu rüyalarının bir parçası sanar. Galiba aydaki ev o kel adamındır ve onu görmesinden rahatsız oluyordur diye yorumlar. Orb'un işi budur. Diğer insanların göremediği şeyleri görebilir. Mesela yanlarına geldiğinden beri karşısındakilerin onu en az 7 defa öldürmeyi düşündüğünü görmüştür. Diğerleri bunu 8 kez diye açıklar. Aydaki malikanenin de hayal bile edemeyecekleri muhteşem hazinelerle ve yıldızlardan bile fazla sırla dolu olduğunu belirtir. Karşısındaki Orb'a zaten bir sürü sırra ve binlerce adama yetecek kadar hazineye sahip olduğunu açıklar. Senin rüyalarını neden umursayayım? Neden buraya geldin diye sorar. Koca gözün cevabı ise çünkü sen de onu gördün. Sen de o evin kapısından içeri girmek istiyorsun olur ve onu oraya götürebilecek yaşayan tek kişi de kendisidir. Hadi anlaşma yapalım da şu sırları çalalım der. Orb'un konuşmaya geldiği kişiler görünür. Onlar Midas ve kızıdır. Midas, Aydakinin gözcü olduğunu ve evet, dünyayı çıplak elleriyle değiştiren herkes gibi onu gördüğünü açıklar ve hadi sırlar var diyelim. Onları nerede saklıyor diye sorar. Orb da gözcünün sırları gördüğü yerde, yani gözlerinde sakladığını belirtir. O sırada günümüze döneriz. Orb gözü havaya kaldırmıştır. Ondan yayılan dalga kahramanları geriye fırlatır. Çabuk toparlanırlar. Ancak o sırada bir sürü sır açığa çıkmıştır. Hulk öğrendiği bilgiler karşısında Stark'ı ezmek ister. Luke da sırlarla boğuluyordur. Thor da bir kız kardeşi olduğunu öğrenir. Ama sadece kahramanlar değil, Hulk da bundan etkilenmiştir. Kimi kocasının kendisini bebek bakıcısıyla aldattığını, kimi annesinin asıl katilini, kimi onu sevip de söyleyemeyenini bir anda öğrenmiştir. Bu resmen kaostur. Babasının yürümesine yardım eden Exterminatrix, Orb'un bunu nasıl yaptığını bilmese de bu kaçmak için bir şanstır. Koca gözü hadi gidelim der. Ancak o hareketlenemeden ona bir silah doğrultulur. Bunu yapan Nick'tir. Ona gözü yere bırakıp ellerini kafasına koymasını emreder. O artık tutukludur.
Orb ise peşinde olduğu kişinin ne olmadığını, sadece bir sonraki sırrı merak ettiğini belirtir. Kendisi de Uatu'yu kimin öldürdüğünü merak etmektedir. Çünkü gerçekten bunu Orb yapmamıştır. Tekrar dünyanın merkezine döneriz. Bir sürü ama aynı eşsiz gama ışınlı mermiler bulunmuştur. Bu yaratıkların hepsi aynı silahla öldürülmüştür. Ama aynı zamanda değil. Bazıları onlarca yıldır, en yeni olan bazıları ise birkaç yıldır buradadır. Emma hepsinin yeraltı canavarı olduğunu, kimisinin tanıdık, kimisinin de daha önce kimsenin dahi görmediği yaratıklar olduğunu düşünür. Dünyanın merkezine gömülmüş bir grup canavar. Ama bunların aydaki olayla ne ilgisi vardır? T'Challa, katilin uzun zamandır ayaklarının altında iş yaptığını ve gizlenme konusunda çok yetenekli olduğunu söyler. Belki de gözcünün öldürülme sebebinin katil hakkında görmemesi gereken bir şeyi görmesidir diye yorumlar. Emma şaşırır. Uatu katili görmüş müydü der. Kara Panter de onun her şeyi, görünmeyeni bile gördüğünü söyler. Yer altından başka boyuta, Strange ve Punisher'ın yanına geçeriz. Castle, cinayetin nasıl gerçekleştiğini açıklamaya çalışır. Ona göre bu canavarı öldüren tek atış yaklaşık olarak 3600-3700 metreden yapılmıştır ve silahın ne tür olduğu da önemli değildir. Bu çok iyi bir atıştır. Bunu dünya üzerinde yapabilecek Castle dahil 10 kişi anca vardır. Strange bunu kutsal düzlemde yürüyen sıradan katiller olarak yorumlar. Punisher bunu benim için mi, katil için mi söyledin der. Doktorda bir fark var mı diye sorar. Frank ise evet var. Ben birini öldürsem gizlemezdim diye açıklar. Ardından da beni istediğinde Los Angeles'a götür. Açıklamanı orada yaparsın diyecekken Strange onu burası seni rahatsız ediyor diye böler. Ve o bahsettiği bu işi yapabilecek 10 kişinin tek tek isimlerini ister. Oradan da uzaya, galaksinin dışına bir yere döneriz. Gamora burada hiçbir şey yok. Bize bu koordinatları veren hangi aptaldı der. Moon Knight da normalde onun aptal olarak tanınmadığını belirtir. Kadın bu aptallıktan sıkıldığını, dünyaya dönüp katili orada aramaları gerektiğini söyler. Kış askeri de hayır, burada bir şey olduğu söylendi ve onu bulacağız der. Gamora ona senden emir almayı kabul etmedim der. Bucky de gemiden inebilirsin diye ona karşı çıkar. Moon Knight ise aslında gemi benim diye söze girecektir ki bir şeye çarparlar. Daha doğrusu bir şeylere. Gamora meteorlar diye düşünür. Ancak bunlar daha çok kocaman mermi kovanlarıdır. Spectre aradığımızı bulduk diye düşünür. Kış askeri de hayır, aradıklarının bu izlerin sonunda onları beklediğini söyler. Grupları araştırmaya gönderen gizemli adam onları uzaktan izlemektedir. İzlerin sonuna ulaşmaları çok uzun sürmez diye yorumlar. Ayrıca yanındaki adama en kötü hazırlanmaları gerektiğini, yakında ziyaretçilerinin olacağını söyler. Elinde gama ışınlı bir mermiyi tutarak korkarım bunlardan çok fazlasına ihtiyaçları olacağını belirtir. Onu ekranın karşısında düşünerek bırakır ve Avengers kulesine geçeriz. Orb sorguya çekilir. Ona bilmek istediklerini söylemesi için 3 saniye verilir. O da bunu işkence görmüş bir öğretmen ve dengesiz bir fizikçi olarak iyi polis, kötü polis rutininin tuhaf bir versiyonu olarak görür. Wolverine durumu daha çok bıçaklayan polis, ezen polis olarak açıklar ve konuşmak için 2 saniyesi kaldığını hatırlatır. Hulk da Orb'dan rahatsız olmuş, kendisine bakmasını kesmesini ister.
Logan ona Ayda ne olduğunu, onu nasıl öldürdüğünü sorar. Orb ona hiçbir şey söylemeyeceğini, bunu Wolverine'in durduramayacağını açıklar. Her şeyi bilmek istiyorlarsa yetkilinin yani Nick Fury'nin gelmesini ister. Olanları ona anlatacaktır. Fury de sorguyu izlemektedir. O sırada kaptan ona Midas ve ekibinin kaçtığını, onlardan geriye bir iz kalmadığını söyler. Stark, Minus One'ların enerji sinyalini takip etmektedir. Ancak Midas bunu fark etmiş ve engellemiş olmalıdır ki sinyaller bir anda ortadan kalkar. Steve tüm gezegeni aramak için daha çok kişiye ihtiyaç duyduğunu belirtir ve diğer herkes nerede diye sorar. Ama Nick'in tüm dikkati gözdedir. Kaptana bunun gerçekten de gözcünün gözü olduğunu ve Orb'un sırlarla dolu bir bombayı serbest bıraktığını söyler. Reed Richards'ın teorisine göre göz, gözcünün gördüğü her şeyi kaydeden bir kayıt cihazıdır. Orb da ona bir şekilde erişmiş ve sırları bir el bombasıymışçasına herkesin üzerine fırlatmıştır. İyi haber sadece o bölgedeki kişileri etkilemiştir. Kötü haberse ekibin çoğu bir anda devre dışı kalmış ya da dağılmıştır. Thor, Örümcek Adam ve Daredevil olaydan hemen sonra kaybolmuş ve onlardan bir daha haber alınamamıştır. Hulk'un Demir Adam'ı ezmesini engellemek için de ikisini birbirinden ayrı tutmaya çalışırlar. Bu sırlar bir kaos yaratmıştır. Bu Orb'un planladığı şeydir. Steve o konuştu mu, ne söyledi der. Nick de ona cevap vermek yerine bir soru yöneltir. Bomba patladığında ne gördün? Kaptan bir süre sessiz kalır. Sonrasında bu görevimiz değil diyerek soruyu geçiştirir ve daha fazla bilgi aldığında beni ara diyerek iletişimi keser. Fury için bu bir cevap sayılabilir. Kaptan bile bir şeyler görmüştür ki onun sırları yoktur. Ama Nick neden hiçbir şey görmemiştir? Uzaya döndüğümüzde uzaydaki ekip kovan izlerini takip ederek bir kara parçasına iniş yapmıştır. Moon Knight burayı kurşun delikleriyle dolu büyük, ölü, yüzen bir uzay tanrısı olarak yorumlar. Ama burada hiçbir şey yoktur. Bırakın canlıyı, ölü bile yoktur. Belki de bunu dev bir makineli tüfeği olan Galactus yapmıştır diye takılır. Ancak burada radyasyon seviyesi çok yüksektir. Acaba katilimiz tüm bir uygarlığı mı yok etti diye düşünürler. Gamora öyle olsa geride kalıntılar bulmalıydık der. Ama burası sadece ölüdür. Ölü bir dünyadan başka hiçbir şey yoktur. O sırada kış askeri yüzeyi inceler ve ölü bir dünya lafı üzerine bir şeyi fark eder. Etraf sayısız kurşun deliğiyle doludur. Sayabileceklerinden daha çok. Katilimiz ya berbat bir nişancı ya da çok iyilerden biridir. Bucky o an ayılır. Gezegene karanlık taraftan yanaşmışlardır. Bu nedenle onun emriyle hemen bir kamerayı göğe fırlatırlar. Gamora her yeri taradık. Burada hiçbir şey yok. Sen ne bulmayı umuyorsun diye sorar. Bucky de evet dediğin gibi burası her yanı mermilerle çevrili, yüzey deliklerle dolu, ölü bir dünya. Katil asla ıskalamamıştır. Çünkü zaten doğruca yüzeye nişan almıştır. Biz bir ceset arıyoruz ve şu an tam da bu cesedin üzerindeyiz der. Bir zamanlar Yaşayan bir gezegendir bu. Aradıkları katil tarafından öldürülmüştür. Bilinen evrende onu öldürebilecek çok da fazla insan yoktur. Bu şüphelileri daraltır. Hatta Bucky için her şey netleşir. Kolundaki tuşa basar. Moon Knight, bulduğumuz şeyi hemen Kara Panter'e söylemeliyiz der. Kozmik bir öldürme çılgınlığıyla karşı karşıyalardır. Herkesin yardımına ihtiyaç vardır. Gamora da kış askerine buraya onları kimin ve neden gönderdiğini, bu gezegen cinayetini kimin bildiğini sorar. Ancak Bucky ortalarda yoktur. Bir anda kaybolmuştur. Ona seslenirler fakat yanıt alamazlar. Uzay gemisinden bir anda sesler gelmeye başlar ve ardından araç büyük bir patlamayla yok olur. Moon Knight saldırı altında mıyız? Bucky'yi bulmalıyız derken bir şeyi fark eder. Bunu yapan aslında kış askeridir. Gamora şüphelimizi bulduk ve o tüm zaman boyunca gözümüzün önündeydi der. Bu sıralarda dünyada Fury gözü elinde tutmaktadır. Wolverine de onunla iletişime geçerek Orb konuşmaya hazır, buraya gel der. Nick ona evet dedikten sonra iletişimi keser. Ekran kapandıktan sonra da bundan korkuyordum der. Sırlarla dolu bir göz ama bir göz. Diğeri kimde diye düşünmeye başlar. O sırada arkasında bir hareketlilik olur. Biri oraya ışınlanıyordur. Gelen kış askeridir. Nick şaşırır. Ona nerelerdeydin diye soracaktır. Ama sorusunu tamamlayamadan Bucky onu vurur. Emekli ajan yere fırlar. Silahına uzanmaya çalışır. Bir yandan da neden diye sorar. Kış askeri artık gizlenmek yok diye onu yanıtlar ve konuşmasına devam eder. Günahlarımızdan kaçmak yok derken silahını bir kez daha ateşler. Nick'in kolunu vurmuştur. Bucky kılıcını kavrarken bu kez de artık görmezden gelmek yok der. Yerde acı içinde yatan Fury seni hiç sevmemiştim diye cümlesine başlar. Ancak onu artık Nick yok diyen Bucky böler ve kılıcını havaya kaldırır. Onu gerçekten de böler. Nick Fury Bucky tarafından öldürülür. Bir elinde gözü, diğer elinde de Nick'i tutan Bucky artık sır yok der. Bölümümüz burada sona eriyor. En kısa zamanda diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.